Olmadı galiba. Aç aç kaydı. Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's bir oynuyoruz abicim. Herhalde benim ee, <laughs> bir de de e, yanlışlıkla onu bitirdim, ben Custom Night'e kadar geldim. Ama hilesi yükledim. Yani her şey açık değil ha. Gene en baştan başladım öyle yani. Unlock var burada da. Unlock var. Az dur. Unlock. Ha, buradan hileleri açabiliyorsunuz. Ben birazcık e, ben şu ikisini açtım. Oyunu biraz kolaylaştırdım sadece. Unlimited e, Unlimited Power da yani sınırsız enerji. Sınırsız enerji açarsam oyun zaten sıkıcı oluyor. Ama ben başlayalım. İkinci geceden başlayalım. Neden söyleyeyim mi? Çünkü birinci gecede yaratık gel. Adam mülayimam. O zaman lan. Buraya bir yere kameramı koysam mı acaba? Yok koymayayım ya. Çalıyor bak. Bunu fark ettiniz mi? Freddy'nin müzik kutusu çalıyor. Biraz da dondurmacı sesi gibi. Neyse. Şarjım dokuz olana kadar hiç kameraya bak. Böyle, aa, burada bir ayı var, tamam mı? Şimdi bu ayının ismi Freddy. Oyunun ana karakteri. Mesela aşağı aşağı onu tamamen biliyorum. Ama böyle bir piu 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 piu. Sağdan sola üstte, sağdan sola üstten alta, önden arkaya. Sa sa sağdan alta, önden arkaya. Furyas'a karşı, Şula'ya karşı, Derman'a karşı, Ateris'e karşı, Derman'a karşı, Ateris'e karşı. Uy bak radar da böyle kimin nerede olduğunu görüyorum. Aa, bu eve çıkar burada. Abicim burada kapının önünü biliyorum ben. Kapının önünün neresi olduğunu fark ettim. Oğlum herkes kapının önünün şurası olur sanıyor değil mi lan? Bu iki yer olduğunu sanıyor. İki yer olduğunu sanıyor. İşte burası ka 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 onun şeyi neyi e, devenin işte koridoru, koridor burası. Şimdi bu sağ sol kapının koridoru. Ha, bu da şu an kapının önü. Burası kapının önü, cam iki B. Şu an bu kapının önünde. Burası da diğer e, kapının, yani sol kapının, e, sağ kapının e, koridoru. Burası da sağ kapının önü. Herkes buraları kapının önü sanıyor ya. Allah Allah. Değil işte. Açayım mı kapıyı? Yiyeceğim mi ben? <laughs> Ana Foxy de geliyor. Allah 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 Allah. Kapıyı kapattım oğlum, ben şerefsizim amına koyayım. Hala gelmedi. İnatla gelmeyeceğim diyor. Sen malsın. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim de gelmeyeceğim. Bu Foxy gitti. Tamam. Oğlum Freddy gelmiyor en azından ilk üç gecede de. dört ve beş çok sıkıntı abi. E, Freddy <laughs> geliyor. Freddy'den jumpscare yememek imkansız bu arada. İki kapıyı da kapatın, gene yersiniz ama. Yani gene <laughs> yersiniz. Freddy'yi asla kapının önüne gelmesine izin vermemesiniz lazım. Freddy herhalde izlememiz, izlemeniz lazım. O zaman kaçmıyor. Bir yere gitmiyor. Oğlum bu beni izliyor lan, ben ondan habersiz bir yere gitmeyeyim ben diyor. Benim canlı olduğumu anlamazsın, anlasın ama nereye yürüdüğümü görmesin diyor. Anam Bonnie de gelecek birazdan sanki. Sanki Bonnie de gelecek. Birazdan Bonnie gelecek ama dur, Bonnie şu an koridorda, tamam. Bonnie şu an koridorda. Aa, Bonnie kapının önünde, Chica da koridorda. Kapat iki kapıyı da. Zaten şu ana kadar aldık. Yani aldık. Dur, bunu, bunu Chica, Chica var ama dur, Bonnie gitti, tamam. Bonnie giygi. Aldık maçı gibi. Foxy. Arkadaşım. Altıncı yirmiye geliyoruz ha. Altıncı yirmi. Heh. Oh shit. Altıncı yirmi. Altıncı yirmi geliyoruz. Altıncı yirmi. Zaten enerjimiz var abi. Altıncı yirmi. Bak şimdi altıncı yirmi geldiğini tahmin edeceğim ben. Şimdi gelmezse. Altıncı yirmi. Uy. Üçüncü gece. Bu geceyi de geçeceğim. Yani geçe, bu arada geçemezsem kayıt duruyor. O yüzden <laughs> geçmem lazım. Geçemezsem kayıt bitiyor. Geçemezsem kayıt kendi kendine kapanıyor. Yani bütün emekler boşa gidiyor kanka. Oğlum açmıyor. Açmak da istemiyorum. Dikkatimi dağıtıyorsun ha.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Hey hey evet evet hay hay. Abi bir kral bir siktir git amına koyayım. Freddy Fazbear Pizza. Bu bunun burnuna basabiliyor muyum? Hiç oyuncağım yok. Miu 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 miu. Posterdeki Freddy canlı mı lan? Bu arada büyük ihtimalle öyle çünkü. Veya mekanik koymuşlar. Bastının burnuna basarım Freddy adamı. Işınlanmış lan. Burası mutfak bu arada. <laughs> burası, burası gerçekten mutfak ama. Ana Fox şarkı söylüyor. Bazıları bunu Bonnie ve Chica, Chica söylüyor sanıyor ama Fox'u söylüyor. Fox'un sesi bu. Fox'un sesini öğrendiniz yani. Fox'un sesi az önce dan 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 diye söylediği şarkıdan ses Fox dedi. Bu, bu Fox söylüyor bunu bak. Dan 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 dan. Ayak sesi geliyor. Ananı çıkar. Çıkar kapının önündesin çıkar. Sıçtık. Öldük. Jumpscare yememek için çıktım. Çünkü kayıt duracaktı. Jumpscare yememek için çıktım dur. Ama niye lan? Hazır. Sonra sessiz. Heh, tekrar oyna. Diğer videomda, en son videomda herhalde hatırlarsanız çekmiştim. Bütün Five Nights at Freddy's'lerin ilk bakış atmıştım şöyle. Continue ha. Bazen oyun basmıyor abi yani. Kapıya basıyorum. Kapat kapat. Oğlum kapıyı kapat. Enerji tapısı bazı. Saksan enerjim var oğlum. Yiyorum ama kapanmıyor. Ülülülülü. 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 Ülülülü. Hay hay hay. Abi boş yapma amına koyayım. Burnun burnuna basacağım. Ah! Çıkarın burnuna basacağım. Çıkarın burnuna yok amına koyayım. Sesi biraz fazla şimdi.
Bu arada bu arada ücretsiz ve mobil indirdim bunu ama bir tanesi beş, e, bir tanesi beş gigabayt. <laughs> Baştan haber vereyim. Bir tanesi beş gigabayt. Yani o yüzden gidip de hepsini indirmeye çalış. Ha, zaten indiremezsiniz. Ben size linkini vermeyeceğim. Ama ona özel bir tane video çekerim. Ama buna şöyle bir başlığını şöyle koyarım. Eren Pro elli beş izleyemem. <laughs> Çünkü gidip benden çalıp e, o videoyu çekmesini hayatta istemem. Neyse. Onam Chica gelmiş buraya. Fox Allah çarpmış moduna geçti. Koşabilir. Fox Allah çarpmış moduna geçti. Chica da gitti. Foxy Allah çarpmış modunda şu an. Freddy ve e, Bonnie burada. Foxy Allah çarpmış modunda. Niye Foxy Allah çarpmış moduna <laughs> sokuyorsunuz abi ya? Direkt o moda, o moda girmeden direkt diye gitsin yani. Foxy bu arada oyundaki en hızlı koşan kişi biliyorsunuz. Hani tahmin etmek bu kadar da zor değil. Bu bir Fr- Freddy'nin elinde niye mikrofon var lan? He doğru, Freddy şarkıyı söylüyordu. Ayağını aradım. Ben o çocuğum. Hepinizin anasını döveyim la. Ama Foxy koşacak, koşacaksan koş bu arada. Koşuyor. Oy çok kötü sıkıntı bu arada. Sıkıntı. Sıkıntı, Freddy harekete geçti. Freddy harekete <laughs> geçti, sıkıntı bu arada. Gerçekten sıkıntı. Bu hala Allah çarpmış modunda, artık yeter ama. Hala Allah çarpmış modundasın Foxy. Foxy nedense hala Allah çarpmış modunda, anlamıyorum ben. Freddy gitti galiba da. Oğlum Allah çarpmış modundan gider misin artık? Belki kameraya bakmazsan gider. Değil mi? Gittim mi lan? Koşman lazım senin Foxy. Orada <clears throat> Chica da geliyor. Orada bugün sinemaya gideceğiz lan. <laughs> Sınıfça Aslan Kuş Yörümüz Gökbey'e gideceğiz. Oraya tabletimi de götürürüm. Belki video sonu çekerim. Yani, yani gide yani demek istediğim şey de Okulca yanlışlıkla dedim. Okulca da gideceğiz bir gün gideceğiz ama biz normal olarak bir kere gideceğiz. Ailecek. Ondan orada da belki tabletimi getirir. Tabletler çekiyorum videoları bu arada. Belki tabletimi getirip size gösteririm yani. Videosunu çekerim de Fox Allah Allah çarpışmadı da artık sikeceğim Fox'u ama. Döveceğim seni Foxy. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Sıçtık. Bu arada altıncı yemeğe geliyor. Birazdan altıncı yemeğe geliyor. Tamam ya, zaten kazandık oğlum. Adam adamın ne, kimin nerede olduğunu görüyorum. Hiç kameraya bakmama bile gerek yok. Sadece Foxy için kameraya bakabilirim. Zaten kimin nerede olduğunu görebiliyorum. Fred, bir şey diyeceğim. Freddy ile aynı olan altıncı yemeğe geldik. altıncı yemeğe geldiğimizi kastığından <laughs> anlıyorum. Kastığı zaman altıncı yemeğe geliyoruz. Dördüncü night. Burada bitirsem mi? Yok, bu, bunu da geçelim lan. İki night geçmiş oldum. Bir night olmaz. Oğlum benim etim mi soyuldu mu etim mi? Heh. Yine geçmeyelim ya. Bu kadar bu kadar bu kadar olsun. Bugün bu kadardı hocam. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Yani herkese görüşürüz. Bugün bu kadar olsun ve hoşça kalın.